Evet, 30 dakika başladı. Şu anda karşımızda Profesör Doktor Salih Hoşoğlu var. Salih Bey merhaba.
Merhaba.
Tam da sizin uzmanlık alanınızla alakalı bir konu, dünyanın gündemi bu. Siz enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanısınız. Ve şu anda da koronalı günler yaşıyoruz. Dolayısıyla sizi bayağı bir meşgulsünüz. Size çok soru soranlar oluyordur bu süreçte. Şimdi bizim her gün evde şu konu konuşuluyor.
Doğru.
Zannediyorum milyonlarca evde de aynı konu konuşuluyor. Şimdi bu korona meselesi olunca bu enfeksiyon hastalıklarıyla alakalı bağışıklık sisteminin diğer ilişkisi olduğu. Yani koronaya karşı ölümlü sonuçlar var ve eğer ki deniyor bu bağışıklık sistemimiz eğer sağlam ise bu ölümlü sonuçlar olmayabilir. Hastalığa karşı vücut daha rahat atlatabilir deniyor. Önce bu doğru bir kanaat mı? Oradan başlayalım.
Kısmen doğru ama yani bu söylemin ne kadar doğru olduğunu test etmek çok zor. Çünkü ölen insanların beslenme bozukluğu yok. Yani büyük çoğunluğu immün sistemi sağlam insanlar aslında. Ama immün sistemi zayıflatan başka şeyler var. Onları konuşalım.
Yani peki konuşalım. Peki o bağışıklık sisteminin zayıf olması ne demek? Çünkü çok sık dile getiriliyor bu konu.
Ben öncelikle bağışıklık sistemi nedir? Ondan bahsetmek isterim. Şimdi insan yani varlık olarak düşmanların ortasında bir yerde yaşıyor. Tırnak içinde söylüyorum bunu. Yani etrafımızda çok sayıda bize yabancı madde var ve vücut öyle bir yapıda ki, öyle yaratılmış ki her yabancı maddeyi dışlamak ve uzak tutmak istiyor. Bu yabancı madde nedir? Mikroorganizmalar. Yani mikrop bizim Türkçe'de kısaltmışız. Mikrop ve bu virüs de en küçük mikroplardan biri. Şimdi bunları biz vücudumuzdan uzak tutmamız lazım. Bunun için en güçlü, en önemli silahlarımızdan birisi immün sistem. İmmün sistemin en önemli parçası aslında cildimiz, derimiz. Yani hemen hiçbir mikroorganizmanın geçemeyeceği bir derimiz var. Buradan hiçbir mikrop normalde geçemiyor ama eğer yaralanmışsa geçebilir. Ama bitmedi. Şimdi size basit bir şey söyleyeyim. Bir bardak su içtiniz. Ne kadar mikroorganizma almışsınızdır? Bir fikriniz var mı?
Bin, milyon, milyar, hiç bilgim yok.
Şimdi yani çok sayıda, belki milyonlarca, belki milyarlarca. Peki bu içtiğimiz su veya şeker kaç dakikada kana karışıyor?
Hocam burada soruları ben sorarım. Bunu baştan <laughs> söyleyeyim size.
Peki tamam, hemen söyleyeyim.
Peki.
Saniyeler içinde veya dakikalar içinde kana karışıyor.
Evet. Peki.
Peki mikroorganizmalar nereye gitti?
Yani bunlar da kana karışabilir değil mi?
Tabii, tabii ki.
O zaman bakın başka bir immün organımız var, bağırsaklarımız. En büyük immün organlardan biri. Ve kan dolaşımında da immün sistemin parçası olan hücreler var. Bütün vücudumuz her yönüyle savunmaya hazırlanmış ve savunma yapıyor. Bu içtiğimiz sudaki mikroorganizmalar bizi öldürmüyor. Çok nadiren hasta yapıyor. Çok nadiren. Bazı mikroorganizmalar bu savunmayı aşabilir. Problem burada. Ama cildimiz kadar sağlam olmayan başka bir yer var. O da mukozalar. Yani ağız içi, göz içi gibi, burun içi gibi. Buralarda tabiri caizse ince bir cilt var, ince bir deri var ve buradan birçok mikroorganizma geçebiliyor. İşte şimdi bizim koronada yaşadığımız problem solunum salgıları dediğimiz, yani solunum yolu, işte insanın burnu, ağzı ve buralardan giren mikroorganizmaların buralarda çoğalarak vücuda yerleşebilmesi, kan dolaşımına karışıp hastalık oluşturabilmesi. Şimdi immün sistem burada çok çok önemli. Doğru ama bu amayı mutlaka söylemek lazım. Bu konuda çok ciddi bir abartı var. Yani şu anda bütün dünyada, sadece Türkiye'de değil, immün sistemi güçlendirme adı altında akla zarar çok fazla ürün satılıyor. Tamam, ticarettir, satsınlar. Ama çok fazla istismar var, çok fazla abartı var. Bunları konuşmak isterim açıkçası. Yani immün sistem kısaca bu. İmmün zaten kelime anlamı dokunulmaz demek. İmmünite dokunulmaz olan, yani immünitesi var deyince dokunulmaz.
Yani vücudun kendisi varoluşsal bir şekilde dışarıdan gelen yabancı maddeye karşı onu dışarıya atma, kendini korunma sistemi var. Bu immün sistemi.
Aynen, aynen.
Peki burada yani şimdi virüs meselesi, işte korona meselesi vücutla karşı karşıya geldiğinde ağızdan, burundan, gözden, ne bileyim girdi vücuda. Eğer vücudumuz bu konuda immün sistemi sağlam ise, güçlü ise biz bu hastalığı daha mı rahat atlatabiliriz?
İşte şimdi ben de yani buradan giriş yaparak onu söyleyeceğim. Evet, diyelim ki virüs geldi ve vücudumuza giriş kapısı buldu, çoğaldı. Şimdi hastalığı herkes aynı geçirmiyor. Birçok kişi hastalığı tamamen belirtisiz geçirebiliyor. Ama bir kısmı da çok ağır geçiriyor, bir kısmı ölüyor. Şimdi burada incelediğimizde şu var. Yani şu an işte koronadan ölenlere ilgili yapılan çok sayıda yeni yayın çıktı ortaya. Bunların çok büyük kısmı yaşlı insanlar. Çünkü immün sistem yaş ilerledikçe zayıflıyor. Yani immün sistem artık yaş ilerlemesiyle beraber çok ileri yaşlarda, 70-80 yaşın üzerinde kendi, yani vücudu savunma kabiliyetini ciddi anlamda kaybediyor veya azalmış oluyor. Ama tek şey bu değil. Bunun yanında başka şeyler var. Mesela yüksek tansiyon, şeker, özellikle kontrolsüz şeker veya kötü kontrol edilmiş şeker. Çok önemli bir şey depresif ruh hali. Bu da çok ciddi bir immün baskılayıcı. Ya biz burada immün sistemin baskılanması diyoruz veya kanser gibi değişik hastalıklarda immün baskılayıcı ilaçlar veriliyor.
Hı hı.
Bunlar da tabii ki immün sistemi ciddi anlamda baskılıyor. Yani burada
Yani hocam sözünüzü unutmayın. En basitinden ben diyelim ki nezle oldum. Vücudum kırık, hafif bir gribim. Buradaki immün sistemim düşüyor mu? Bu sırada ben o koronavirüse karşılaştığımda daha mı zayıf bir durumda oluyorum? En basitinden.
aslında grip olduğunuz zaman korona muhtemelen sizi enfekte etmeyecektir.
Aha.
Çünkü ya evet, ya aynı anda yani virüsler arasında çekişme vardır. Yani bir tane, yani böyle bir pratik değeri var mı bilmem ama yani teorik olarak böyle bir şey var.
O iyi bir şeymiş bu. <laughs> İyi bir şey. Grip olmaya bakalım.
Yani vücutta bir tane virüs hakimken ikincisinin gelmesine müsaade etmez. Yani o anda onun sözü geçiyordur orada. Ama şimdi burada dikkat çekmek istediğim şey şu. İmmün sistemle ilgili yapılan söylemler, işte açıklamalar çok tartışılabilir şeyler. Çok relatif, çok afaki, yani tırnak içinde söylüyorum bunu. Yani şu ilaç, şu ilaçtan çok şu maddeyi kullan, şu işte yani kekik otundan tut da işte başka bir şey.
Ha işte hocam bana o lazım işte. Ben ne yersem, ne yaparsam.
Şimdi oraya geleceğim. Evet, oraya geleceğim. Oraya geleceğim.
<laughs> Evet.
Şunu yersen, şunu yaparsan immün sistemin çok güçlenir.
Ha.
Efendim hasta olmazsın.
Hı.
Bu söylem büyük oranda yanlış, büyük oranda geçersiz. Yani niye geçersiz izah edeyim. Şimdi immün sistemle ilgili oturup bilimsel araştırmalara baktığımız zaman evet bazı eser elementler dediğimiz elementler veya bazı amino asitler, bazı gıdalar, tırnak içinde söylüyorum gıdanın alt birimi ama hayati, doğru. Ama zaten insanlar bunları alıyor. Yani ek gıda alacak parası olan adam eğer bir beslenme bozukluğu yoksa, mesela nasıl diyelim ki anoreksiya değilse ya da aşırı yemek seçen mesela bazı insanlar var. Çok tek yönlü besleniyor. Böyle biri değilse zaten bunun immün sisteminin beslenme yönüyle bir eksiği yok. Yani şimdi bunlara baktığınız zaman mesela vitamin A, yani yeterince vitamin A almıyor bu insanlar. Normal beslenen biri zaten almıyor bunu. Yani bilimsel olarak şu tavsiye ediliyor. Yaşadığınız coğrafyada her mevsimde normal olarak yenilebilecek şeyler neyse onlardan yiyin. Bu yeterli. Yani bunu baştan söyleyelim. Yani böyle bir paniğe gerek yok.
Yani yoksa işte şunu alırsa, buyurun.
Ya, yani o zaman benim ne yapmam lazım? İmmün sistemini güçlendirmek için bu konuda benim yapabileceğim hiçbir şey yok mu?
Sağlıklı beslenmeyi öneriyoruz. Var tabii ki. Sağlıklı beslenmeyi öneriyoruz. Mesela hani çok konuşulan şey, batı tipi beslenme sağlığa zararlı bilimsel olarak gösterilmiş bu.
Ne demek?
Şu demek, yoğun şeker, yoğun karbonhidratlı beslenme.
Ne demek bu?
Yani bu batı tipi beslenme. Tek düze beslenme. Akdeniz tipi beslenme sağlık için daha faydalı. Yani balık,
Yoğun karbonhidrat ne demek?
mesela yoğun karbonhidrat ne demek? Diyelim ki hamburger demek. Ya da işte unlu mamullerle ağırlıklı beslenme demek. Bu yoğun karbonhidrat veya yüksek şeker içeren mesela kola. Yani bazı insanlar çok fazla bunları tüketiyor. Özellikle gençler. Ama bunun yanında işte sebze almıyor mesela. Akdeniz tipi beslenmede ne var? Sebze var özellikle. Balık var, zeytinyağı var. Yani meyve var. Daha tabiata uygun bir beslenme tarzı ve bu yani bilimsel olarak gösterilen çok sayıda çalışma var. İmmüniteyi güçlendiriyor bunlar.
O zaman bunları yeme noktasında mutfakta ona dikkat edeceğiz.
Balık yağı.
Yani balık dediğiniz
Yani normalde besleniyorsa zaten bir kişi normal, sağlıklı besleniyorsa zaten bunları alıyor.
zaten alıyordur bunları.
Şimdi ilginç bir şey söyleyeyim size. Hani oraya tekrar kaldığınız yerden <laughs> devam ederiz. Şu anda ölenler, koronavirüsten ölenlerle ilgili tartışmalar var. Bizim sitokin fırtınası dediğimiz bir şey var. Yani immün sistemin güçlü olması her zaman çok iyi sonuçlanmayabilir. Bazen de immün sistem çok güçlüdür. Hani bunu ölçemezsiniz ne kadar güçlü ne kadar değil. Ya da yani anormal reaksiyon verir ve bu ölüme yol açabilir. Yani evet, yani bu şu an tartışılan konulardan birisi bu.
Hayda, bir de bu var.
Acaba sitokin fırtınası mı oluyor? İşte yani virüse karşı aşırı reaksiyon ortaya çıkıp bu bizi ölüme götürebilir mi veya hastaları ölüme götürüyor mu diye bu da tartışılıyor. Yani immün sistem yetersizliği spesifik bir durum ama piyasada bu çok istismar ediliyor. Çok kullanılıyor çünkü ölçülmesi çok zor bir şey. Yani
O zaman benim kafam karıştı hocam. Şimdi ben hani <laughs> tamam, ama ben karışmasın istiyorum kafamı.
zaten onun için konuşuyorum. Kafanızı karıştırmaya çalışıyorum.
Yani şu açıdan şimdi tamam onu elleme, buna dokunma, işte bir metre mesafeden uzak dur. Bunlar tamam. Bunlar tamam.
Yok, onlar esas ama bak esas onu söyleyeceğim. Şimdi insanlara şunu söylerseniz yanlış yaparsınız.
Ya onlar esas da yani peki ha.
Bakın lütfen. Efendim siz şunu şunu yiyin, şunlarla beslenirseniz hiç problem yok, size korona bulaşmaz. Hayır, böyle bir şey yok. Kesinlikle yanlış. Asıl olan o mesafeyi koruma, işte elleri yıkama, hijyene dikkat etme, yani temastan uzak durma. Asıl olan bu.
Hı
Diğeri, yani immün sistemin güçlü olması ikinci sırada.
Hı hı.
Yani onu orayı aşabilen gelir ve bizi enfekte ederse kendimizi koruyabilelim. Ama asıl olan o. Lütfen. Yani burada benim endişe ettiğim ve özellikle vurgulamak istediğim bir kısım insanlar, bunların bir kısmı hekim de değil, enfeksiyon hastalıkları uzmanı hiç hiç değiller veya mikrobiyolog değiller, yani halk sağlığı uzmanı değiller.
Evet.
Konuyu çok bilmeyen insanlar çıkıp işte şunu şunu yerseniz size hiçbir şey olmaz modunda, yani halk bunu böyle anlayabilir. Bu doğru değil.
O zaman hocam şöyle mi?
Lütfen.
Bir esas olan biraz önce bahsettiğiniz o bir mesafeyi korumak, belli el sürme noktasında onlara dikkat etmek. Bütün bunları esas bunlar. Bunları yaptıktan sonra yeme içme noktasında da zaten günlük hayatta normal besleniyorsanız zaten bir mesele yok. İşin özü bu mu?
Aslında bu. Yani belki ekstradan ne önerebiliriz? Tartışmalı şeyler var. C vitamini öneriliyor. Tırnak içinde söylüyorum. Bunda hani çok işe yarayıp yaramadığı tartışılan bir şey ama C vitamini önerebiliriz. Bir öneri olarak.
Hı hı.
A ve D vitamini verelim vermeyelim tartışması var. Çünkü demin söylediğim hususlardan dolayı. Yani bir kişi eğer beslenme bozukluğu yoksa, yani çok fakirdir, işte gıdaya ulaşamıyordur ya da işte hapistedir, gıda eksik veriliyordur. Tamam, onlarda beslenme eksikliği olabilir ama normal beslenen bir kişi eğer ek gıda alacak parası varsa zaten besleniyordur normal olarak.
Hı hı.
Ve bir şey daha söyleyeyim. Obezite önemli bir immün baskılayıcı. Yani şişmanlar daha fazla immün sistemleri baskılanmış olduğu için daha çok ölüyorlar bu hastalıklarda. Bu da bir risk. Yani burada abartılı olarak insanlara şunu yiyin, işte şunu yerseniz, şunlarla beslenirseniz size virüs bulaşmaz ya da bulaşsa da zarar vermez söylemi doğru değil.
Hı hı. Evet.
Bununla ilgili elde bir kanıt yok. Lütfen bunu yapmayalım. Yani tersi de olabilir.
Hı hı.
Çok kuvvetli bir immün reaksiyon da vücuda zarar verebilir. Bir ikincisi de enfekte olduğunda immün sistemi sağlam, sağlam olanlar ölmüyor diye bir şey de yok elimizde.
O da öyle. Peki hocam şimdi merak ettiğim bir konu da şu. Şimdi her kafadan bir ses çıkıyor. Şimdi televizyonlarda <laughs> duyuyoruz. Her konuda konuşan bir sürü insan var. Her şeyi ondan çok iyi biliyorlar maalesef.
Evet, maalesef.
Ama konunun uzmanı sizi bulmuşken. Şimdi ya diyorlar ki hani açık havadasınız, yürüyorsunuz. Oradan birisi daha önceden hapşurmuşsa havada asılı olarak bu koronavirüs orada duruyor. Sen orada geçerken bunu alabilirsin. Böyle bir şey var mı?
Açık havada da mı gezmeyeceğiz?
Ya hayır. Bu kesinlikle çok büyük bir abartı. Açık havadan bulaşma çok zor ancak mesafeli durmaktaki espri şu. Diyelim ki yakınınızda 1 metre ya da 50 santim yakınınızda birisi hapşırır, doğrudan gelir size temas eder. Ama zaten açık havada asılı kalmaz. O kapalı yerde belli bir müddet aynı ortamı paylaştığınızda eğer orada birileri öksürüyorsa, solunum sıvılarını havaya saçıyorsa o zaman size bulaşma riski var. Havaya da asılı kalma riski var ama açık havada öyle bir risk yok.
Hı hı.
Yani bu kesinlikle bu konuda yani abartılı söylemlere itibar etmemek lazım. Evet, açık havaya çıkılabilir. Zaten buna izin veriliyor. Yani sokağa çıkma yasağı olan ülkelerde bile iki kişi dışarı çıkabilir.
Parkta gezer, ormanda gezer, açık havada dolaşır.
Mesela İngiltere'de, mesela şu an İngiltere'de sokağa çıkma yasağı uyguluyorlar ama egzersiz için dışarı çıkabilirsiniz. Veya Almanya'da uyguluyorlar ama iki kişi çıkabilir, yürüyüş yapabilir. Yani oradaki şeyi abartmamak lazım. Esas problem kapalı ortamlarda. Zaten yaz aylarında daha çok enfeksiyon olmasın, az olmasının ve kışın çok olmasının hikmeti, herkes bunu güneşe bağlıyor ama öyle değil. Yani güneş gelip bizim ağzımızın, burnumuzun içindeki mikroorganizmaları öldürmüyor. Çok sayıda tabir yerindeyse şehir efsanesi var. İşte efendim virüs 27 derecede ölüyormuş. O zaman bizim vücudumuz 37 derece niye ölmüyor? Yani böyle bir şey olabilir mi? Evet, virüs 27 derecede belki bir haftada 15 günde ölüyordur ya da 3 günde 5 günde ama biz orada problem bizim için o değil ki. Bizim için problem birisi hapşırdı, eli kirlendi, dokundu bir yere. Biz de oraya dokunduk, götürdük ağzımıza, burnumuza ya da gözümüze. Bulaştırdık kendimize. Problem bu. Ya da diyelim ki işte hasta bakımı yapan bir hemşire eğer korumaya dikkat etmezse hapşıran kişi onun doğrudan konjüktivasına yani göz içerisine bulaştırabiliyor.
Hı hı.
Ya da işte ağız mukozasına, burun mukozasına bulaştırabiliyor. Yani problemi doğru anlayalım. Yani mikroorganizmalar havada gezerken gelip bize ulaşmıyorlar.
O iyiymiş. Ha, o
Ellerimizle bulaştırıyoruz arkadaşlar. Problem burada. Gidiyoruz, alışveriş yapıyoruz. Alışveriş yaparken paraya dokunuyorsun vesaire. Bu arada elini yüzüne dokundurmazsan eğer, mukozalarına dokundurmazsan eğer, elinden bulaşma ihtimali sıfıra yakın. Eve gelip ciddi ellerini ve temas ettiğin şeyleri temizlersen problemi çözebilirsin.
Hocam o para meselesi nedir? Parada bilmem kaç gün yaşıyormuş deniyor.
Doğru, yaşıyor, yaşıyor, yaşıyor.
Doğru bir bilgi bu değil mi?
Ama kaç gün oldu? Ya bakın bu yüzeyde ne kadar yaşar tartışmalı. Zaten inokülüm miktarı dediğimiz bir şey var. Yani Oradaki virüs miktarı önemli. Her bulaşmadaki virüs miktarı farklıdır. Ne kadar çok virüs bulaşmışsa o kadar uzun süre yaşayabilir. Hava sıcaklığı yükselince belki daha kısa zamanda ölüyordu. Belki diyorum, bakın buna gene evet böyle bir ihtimal var. Ama bunları tek başına değerlendiremeyiz. Yani şunu da diyemiyoruz insanlara. Arkadaş 3 günde hepsi ölür, gönül rahatlığıyla temas edebilirsin diyemiyoruz. Yani o nedenle mümkün olan korunma kurallarına uyduğumuz zaman problemi büyük oranda çözeceğiz. Ama bunu geriye itip, öteleyip aman siz şu ilacı alın ya da şu katkı maddesini alın, yani şu beslenme ekini alın, problem yok, size bir şey olmaz. Bu çok yanlış bir söylem. Yani ister kekik çayı olsun. Ya çok ilginç şeyler gördüm. Hani sizinle konuştuktan sonra şöyle bir bakayım halka ne öneriyorlar diye, akla zarar yani.
Öyle kekik çayı falan da hikaye mi?
Faydası vardır şüphesiz. Ama yani koruyucu değil. Yani şöyle söyleyeyim, mesela birisi anlatıyor. Efendim lavanta yağını kaynar suya damlatacaksın. Odadaki bütün mikropları öldürüyor. Pardon, yani nasıl, ne zaman çalıştınız bunu? Nerede bunun bilimsel delili? Bunun gibi çok hikaye var. Bunlar zararlı ve tehlikeli buluyorum açıkçası.
Hocam ben akşamları ıhlamur kaynatıyorum. İçine kekik atıyorum, şunu atıyorum, bunu atıyorum. Yani bu benim direncimi arttırır diyorum.
Güzel. Faydalı.
Doğru mu yapıyorum?
Doğrudur, doğrudur. Tabii ki bol sıvı almak da güzel. Bitki çayları faydalı ama lütfen gene de koronadan kaçının, olur mu?
Evet, katılıyorum. Peki hocam programımızın sonuna geldik. Sizi de yakalamışken son olarak önerileriniz açısından hayati önem arz eden şunları yapmayın, şunları yapın dediğiniz birkaç başlıkta özetleyebilir misiniz? Çünkü hayat mamat meselesi ya, bu şakası da yok hocam. Yani insanlar her gün binlerce insan ölüyor dünya genelinde.
Valla bence bir, moralinizi iyi tutun. En önemlisi herhalde bu. İki, temas kurallarına, yani dokunmama, uzak durma, sosyal mesafe kurallarına uyun. Bu ikinci bu. Veya belki birinci bu. İkinci, immüniteyi sağlamlaştırma açısından moral değerli, yani moralimizin iyi olması, depresif bir modda olmamak çok çok önemli. Üç, sağlıklı beslenin. Yani sağlıklı beslenmenin tarifi belli. Bunun dışındaki şeyler faydalı olabilir ama bunlara güvenilmez. Bunların üzerine hiçbir şey bina edilmez ve insanlara aman sen şunu yap ondan sonra, yani Türk çayı içersen bir şey olmaz ya da limonlu çay içersen bir şey olmaz ya da ne bileyim işte şundan yersen bir şey olmaz. Bu söylemler.
Ama Türk çayı, ama Türk genine bir şey olmaz falan da <laughs> diyorlar yani.
Ya evet, maalesef böyle şeyler söylendi ama şu anda Türkiye'deki durum pek bunu doğrulamıyor gördüğünüz gibi.
Öyle bir şey yok yani, değil mi? Peki. Hocam son olarak şunu sorayım. Yani bunun ilacı ne zaman bulunur ya?
Şimdi ilacı değil de aşısı esas daha önemli. Bir yıl diyor Dünya Sağlık Örgütü. Umalım daha erken olsun. Yani olabilir, mümkün. Ve belki birden çok aşı geliştirecek. Bu arada tabii yeni varyantları çıkma ihtimali var. Yani virüs yapısını tabii ki değiştirecek.
Bir de o mu?
Şimdi bakın burada vaktimiz varsa çok kısa bir şey söyleyeyim.
Tabii buyurun. Buyurun.
Şimdi aslında şunu düşünmek lazım. Kuzey Amerika'da, Meksika'da mesela 1500'lü yıllarda, 1500-1600'lerde 24 milyon nüfusun 22 milyonu öldü. Biliyor musunuz? Bulaşıcı hastalıklardan. Birkaç salgında nüfusun 24 milyon nüfus 2 milyona indi. Şimdi bunun sebebi çiçek bir tanesi. Çiçek bizim Asya, Avrupa'da herkesin tanıştığı, hepimizin yani o zaman geçirdiği bir enfeksiyon. Ama Kuzey Amerika'da yok. Ve bu yerlilerin bazen yarısını, bazen %40'ını öldürdü bir defada. Niye? Çünkü onunla hiç karşılaşmamışlardı. Şimdi aynı durum şu anda bizim için söz konusu olabilir. Yani biz bu virüsle daha önce karşılaşmadık. O nedenle topluca bizi enfekte ettiğinde çok büyük problem yaşıyoruz. Şu anki esas büyük problem sağlık sisteminin çökmesi. Çünkü milyonlarca hasta olunca bunlardan %1'i bile hastaneye gitse sizin sağlık sisteminiz bunu kaldırmaz. Amerika'da da kaldırmaz, Çin'de de kaldırmaz, Türkiye'de de kaldırmaz. Problem burada. Yani aşı onun için çok çok önemli. Yoksa ilaç, yani ilaç geliştirilir mi? O da virüs zaten. Virüslere pek ilaçlar tesir etmez. Şu anda denenen ve faydalı olduğu söylenen ilaçlar var. Ama virüsler biraz farklıdır yani.
Hı hı.
Antibakteriler gibi değildir. Yani o nedenle aşı bekliyoruz ve lütfen korunma. Çünkü eğer salgını sınırlayıp bitirebilirsek problem çözülmüş olacak.
Umarım. Peki Profesör Doktor Salih Hoşoğlu, çok teşekkür ediyorum bu değerli katkılarınız için.
Umarım. Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Görüşmek dileğiyle.